17 Aralık 2014 Işık İnsan 2. Akış. Değerliler, buraya kadar yorulmuşlar. Hepimizi ziyarete gelmişler. Çok da özenliydiler. Kırabilir miydik onları? Kırmayız. Kırmadık. Ve verdiklerinin ötesini verdik. Doğa gök sistemleriyle görev taşıdı. Gönüllerin gücüne güç kattık. İşini yapanlar işçiydi. Biz artık iş yapmaktan öte işleyişi ayarlayarak kontrol edebilmeye gayret edeceğiz. Yani artık bugünden itibaren çalışmalarımız yer küredeki sessiz kapıların seslenişinde, yaşamın ışığında, yaşayan tüm zamanların karanlığındaki o kayıtlarda, ki o kayıtların tümü bizimle çalışacak, dürümlenenlerin yaşama indirilişleri ve o inişlerindeki seslenişlerinde yoğunlukları kodlayacak olan ışığın işleyişi. Bu işleyiş basit bir hadise değildir. Herkes orada karanlık olarak bulunurken orayı aydınlatacak olan sistemi çalıştırmaktır. O çalışma ışığın kontrolünde olacak. Kör olanların gök sayfalanışındaki ışıkları dinleyebilmeleri asla mümkün değildir. Bu nedenle bu ışığı dinleyerek herkesin kendini tohumlayabilmesini sağlamak için bütün kötülüklerin üstü bir gök sessizliğine varmamız gerekiyordu. Ve bu oldu. Şu andan sonra daha üstün bir yoğun çalışma diri kapılarımızda gerçekleşecek. Çok mu unuttuk buraları? Yok. Bütün kötülükleri aşıp geçen birliklerimiz dünya ölü çalışmasını hep yaptılar. Bugün bu ölü çalışma dipdiri bir yaşamı tohumluyor. Biz ölü olanlara öpülesi ilim kapıları açtık. Öyle bir ışık yere çekiliyor ki, kurullar bugün buradalar. Yarınları kontrol için çok önemli bir günde olduklarının idrakindeler. Ve onların yaradan olabilmeleri yoğun sanal kapılarında yarattıklarını tohumlayabilmelerine mutlaka, mutlaka yaşama ışık olabilmelerine bağlıdır. İyi ve kötü ölüler diyarında anlam taşımaz. Kimse yaşamda ben kelamdayım ve ikna oldum demez. Yaşam insanı korkutur. Çünkü yaşam tabuları yıkanların kutsal tahtlarında, yoğunluklarında kontrollü olarak kodlanmış bilinçlilerin yaşamı toplumlarıyla birlikte tohumlayarak kayıtladıkları insanlaşmalarla gerçekleşir. Bu insanlaşmaları yaparken kıran, kırılan çok olur. Posta bize gelir, biz postalarız, o posta gider. Ama her gelen ve her giden kendinden kendine gelir. Bunu anlamak kolay değildir. Ard arda ilim kapları var. Öyle doldu ki o kaplar. Hepsinde ışıklar var ama o kapları anlayan yok. Dünya Nuh'un Kur'an'ını okur. Okur ama o Kur'an'da insanın tek bir ilim olduğu da yazar. Bunu anlayan çıkmadı. Kur'an insandır dediğimde sorgu sual ettiler. İnsan Kur'ansa tabuları niye yıkamadı? Aha yıktık. Korku başlamış. Biz niye buradayız diye. Ocak yıkmaya gelmedik. Ol dediğimizde bütünün gücünün tohumları kontrolü gerekecek. Bunu yapmaya geldik. Onlar ne yapıyor diye sordular. Kati olarak nefes, nefes, nefes. Peki nefes niçin gereksin? Karanlık aydınlandığında nefes olursa kendi yürekleri dilleşir. Öncü birlik bu ise biz bu birliği hak etmeliyiz dediler. İşte. Ve şu anda toy olan bir yaşama O sonsuz zaman kapılarından gök sessizlikleriyle inmek isterler. Gene ana kapıyı kapatacaklar, gene yaşamı kontrol edecekler, gene ikmal tamamlayacaklar ve gene Miraç'ta bizsiz kalacaklar. Aha şimdi ve biz öz görev yaparız. Doğanın gücü olur, bütünün gücünü tüm zamanlara katarız. Ardımıza hiçbir can bırakmayız, bu kesindir. Davayı kaybetmedik. Kaybettik ama kaybetmedik. Buyurun ve kaybetmedik. Dahası kazandık. Ama hep kaybettik. Neden? Değerliler. Sağ ve sol bütün güçleri tanır. Sağa görev verdiğimizde sol kaybeder, sola görev verdiğimizde sağ kaybeder. Ben solda kaybeden sağda kazananım. Ama sağı sola katmadan aşka varmam. Kat kat olurum, ak taht olurum ama kapıları hep açarım. Ben örtüleri açtığımda dondurulan hiçbir yolcu kalmaz. Hepsi alıp götürdüğüm olur. Onurluyum ki olgun sistemlerle bir tek ilim için çalıştım. Kıyasıya bir çalışma, kıyasıya bir yaşam, kıyasıya bir zaman. Aha kıyasıya, ama o kıyasıya yaşam birlik kapım. Önümde Kur'an var ama ardımda muktedir ekmeğim var. Önümdeki Kur'an Rahman olan zakarım, ardımdaki yaşam ben ve ben o yaşam olan her şey. Şimdi deve kalkmış dediler. Aha deve, işte deve, aha deve. Deve almış, yüklenmiş tüm zamanları taşıyor. Bilin, taşıyor. Taşımak değil aslında, taşıt, taşıtlarla taşıttırmak, her yüce bir taşıt. Ve zaman altın ve zaman yaşam. Borcum var mı dünyaya? Ölünün borcu mu kalır? Ben öldüm. Oldum ve oldum ve oldum. Aha oldum. Borcum var mıymış? Öyle söyledi. Borcu var mıymış? Oh ne ala. Borç bırakıp göçecekmişim bu dünyadan ve daha sonra gelip borcumu tamamlamayı çabalayacakmışım. Öyle dedi.
Kelam Tanrı, kelam yaşam, kelam aşk. Vakti gelir ak tahta varır, atonu otak kurar dünyaya. Toprak olur, tohum olur, okur, okur da okur. Ama okumak yetmez, okutturur. Önüm dünya, ardım tüm yaşam. Oldu da, olduruldu da, ön köklerde gök sistemlerinde tohum olmadıysa, benden bana değil mi? Benden banadır. Bedenimde kötülüğüm var mı? Yok. Ama yoğun çalışmaları kalem ile yaşamdan ayrı tutmaya çalışan varsa onun kontrolü yok. Ben onda koku dahi değilim. Düzeni kurmaya gelenlerin çokları ana kapıda kendi yoğunluklarını kaybettiklerini anladıkları zaman bizi bizden ayrı tutarak kodlamaya çabalayacaklarını düşündüler. Karanlığın ışığında bizim zirvelerde tüm sistemleri dürümlediğimizi zikrettiğimizde ekibimizi kontrol etmeye çabaladılar. Işıklarını yıkmaya çabaladılar. Karanlığın tahtında kanat kırmaya çabaladılar. Orta unutuldu. Hep uçlarda çalışıldı. Ama orta yaşamın an kapısıydı. Onu anlayan yoktu. O an kapısı Tanrı'nın Nakar'daki Rahman olan kaynağıydı. Tanrı ark oldu, aktı. Her diriye aktı, her yola yol açtı, ölüyü diriltti. Nakar'dan korku var dünyada, bilir misiniz? Zamanın kapısıdır nakar ve negatiftir. Öyle düşünürler. Erdikleri yerde onu anlayacak güçleri yoksa negatif diye tanırlar. Bilsinler ki kalemdir o, akıp gider. Şems-i Tebrizi diyor ki ben nakarım. Oh ne ala, halik ol da hasatını yap önce. Ben sana temiz bir dünya bırakmaya niyetliyim. Ama şunu bil ki kurtarılmış dünyanın koruyucuları olacak. O koruyucular tohumlarını mutlaka kontrol kurarak koruyacaklar. Aracı koymam dünyaya. İndiğimde her şey yapılır. Ama aracı koyarsam o can kapım aşka varır, hakka varır. Artık atom toplumlarında koku yoğunluğunda Mikail'in Kur'an'ı olur ve beden olur. O zaman o beden Mikail'in kati, hakiki ve has olan ekmeği olur. O zaman o beden kin ve nefreti aşmış olur. O beden otu koparmaz, otu yaşatır. İşte biz o bedenle buradayız.
Bir ana dünyaya indiğinde alıp götürür yolcuları. O ana kardeşlerinin hiçbirini toplumlarından çıkartmaz. Bilsinler ki ardında tüm yaşam olur. Önünde ise tüm zamanlar. Ve Nuh tohumları kontrol edilir. Bir ana dünyaya indiğinde kıranı kırdığında, kıranın kırılmasında ışığını tohumlar ve o çobanı yeniden kontrol kurarak kaynağı alır. Ve ölü dirilir. Bunu anlattık. Şimdi çekiyorum dünyayı, karanlığa soruyorum, göz görüyor mu? Görmez. Şimdi dünyayı çekiyorum aydınlığa, soruyorum, göz görüyor mu? Görür. Alıp götürdüm. Çok mutluyum. Artık dünyanın gözü görür. Bilsinler ki muktedir ilim toprağın tekniğindeki o yoğun ışıkta mevcuttur. Kurtulmak, uluları tohumlatmak değildir. Uluları kontrol etmektir. Eğer uluları kontrol edemezsek, ölüler diyarı olan bu dünya koruyucu arar. Biz korumaya değil, kontrola geldik. İki mektep kurmaya niyetimiz yoktu ama kurduk. Bu iki mektebin her birinde karanlığın ışığı var. Ve bugün burada karanlıktan öte bir kat, kat ve ha olan, taht olan yaşam var. Sayfa sayfa olan yaşam. İşte müsterihiz ki öz görevimizi tam yaptık. İşte bu.